Selamlar, merhabalar Burçmanya'nın Koç ve Yengeç Burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Bu videomda sizlere Koç burcu Yengeç burcuyla anlaşır mı sorusunun yanıtını vereceğim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Eğer henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Şimdi Ee, Koç burcu olabilirsiniz ve Yengeç burcu biriyle, bir partnerle ya da eşle anlaşıp anlaşamayacağınızı merak ediyor olabilirsiniz. Biraz sonra söyleyeceğim şeyler e, sizin biraz canınızı sıkabilir. Belki anlaşamayacağınızı düşünebilirsiniz. Ama e, Koç burcu olup Yengeç burcuyla çok iyi anlaşan bir çift gördüm. Ve gerçekten çok mutlulardı. Gerçekten birbirlerine deli gibi aşıklardı. Dolayısıyla e, astroloji şöyle, sadece Güneş burcunuza göre değerlendirmemelisiniz karşı tarafla anlaşıp anlaşamayacağınızı. Güneş burcuna göre veriyorum ben şu an bilgileri, bu bilgileri. Ama e, karşı tarafın ya da sizin yükseleniniz farklıdır. Yükselenleriniz çok iyi anlaşır ve çok uyumlu bir çift olabilirsiniz. Dolayısıyla sakın ha yelkenleri suya indirmeyin. Hemen şimdi anlatmaya başlayalım. Ee, Koç ve Yengeç'in tamamen farklı iki kişilik olduğunu söyleyebilirim öncelikle. Koç dürtüsel, rasyonel ve entelektüel bir varlıktır. Yengeç ise bunun tam tersidir. Yengeç sakindir ancak ihtiyaç anında sakin kararlar alamaz. Ee, sağlam kararlar olmaz aldığı kararlar Yengeç burcunun. Ee, her ikisinin de ortak noktalara sahip olma şansı çok yüksek. Ancak yine de konu romantizme geldiğinde genellikle ilgi çekerler. Bu ilişki hem koçun hem de yengeçin hayatında çok önemli bir yer tutar. Eğer anlaşabilirlerse, biraz önce de belirtmiş olduğum gibi gerçekten çok tutkulu, çok bağlı, gerçekten muhteşem bir aşk yaşayabilirler. Ee, Eğer Koç ve Yengeç birlikte olursa hem duygu hem de eylem yoluyla hedeflere ulaşan güçlü bir çift olabilirler. Yengeç burcu Koç'un yavaşlamasına ve şefkatli olmayı öğrenmesine yardımcı olabilir. Çünkü Koç çok hızlı biliyorsunuz. Ee, Koç ise yengecin kabuklarından kurtulmasına yardımcı olabilir. Çünkü Koç hareketlidir, maceracıdır. Yengeç burcu da böyle evcimen falan ya, hani sakin. Ee, Koç burcu ona bu anlamda yardımcı olabilir. Öte yandan yengeç psikolojik olarak hain olabilir. Her iki taraf e, yani e, hem Koç hem de yengeç lider burçlardır. Ancak birlikte olmayı öğrenmeleri gerekir. Yani e, ikisinin liderliği birbirine sökmez. Ortak kararlar vermeyi, ilişkide lider olmanın e, gerekli olmadığını öğrenmeleri gerekir. Dışarıdan bakıldığında koç bir sorunla yüzleşmek için her zaman acele eden patron gibi görünür.
Yengeç ise e, iyi başa çıkma becerilerine ve durumu analiz etme kapasitesine sahip olduğundan daha soyut bir şekilde komuta etmektedir olayları. Yengeç inatçı olabilecek koçtan e, daha açıktır anlaşmaya. Aslında yengeç de inatçıdır ama koç çok inatçı olduğu için e, yengeç burcu daha ılımlı olabilir anlaşabilmek konusunda. Koç ve Yengeç burcunun eşleşmesi benzer tarafta olduklarını anladıklarında birlikte çok iyi anlaşmalarını sağlayabilir. Yengeç sessizce geri tarafa doğru giderken arka, hani böyle artlarını, hani önünü ardını korumak var ya, Yengeç burcu artlarını koruyabilir, ilişkinin ardını koruyabilir. Koçsa bu noktada dikkat çeker. Eee Eşit bir ilişkiye sahiplerdir aslında. Güçleri eşittir ilişkide. Çünkü ikisi de diğerinin sahip olmadığı şeyleri sunabilir birbirine. Bu çift için güven sorunu benzersiz bir sorundur. Ee, birbirlerinin sadakatine olan inançları hakkında nadiren tartışırlar, güvenirler birbirlerine. Ee, biraz önce bahsetmiş olduğum gibi gerçekten iyi bir birliktelik yaşarlar. Duygusallık söz konusu olduğunda genellikle karşılaştıkları zorluk güven eksikliğine dönüşebilir. Duygusallıktan bahsediyorum. E, fiziksel birlikteliğe dair benzer bir bakış açısı vardır ikisinde de. E, yengeç partnerinin bakış açısına göre talepkar ve hatta düşmanca görünebilir ona karşı. E, ikisinin yani koç ve yengecin ikisinin de içgüdüsel olarak hareket etme ve daha e, olaya başlamadan diyaloğu durdurma konusunda benzer bir eğilimi vardır. Bu şekilde yanıt vermek istemezler ancak birbirlerinin sınırlarını zorlayarak konsantre olmaları ve tartıştıkları sorunu çözmelerini zorlaştırır bu durum. Ee, Koç burcu Mars tarafından yönetiliyor biliyorsunuz. Yengeç burcu Ay tarafından yönetiliyor, kontrol ediliyor. Bu ruhsal ve fiziksel ıstırabın ideal bir anlatımıdır. Yani e, biri savaşçı, öbürü çok duygusal. Dolayısıyla güdüleri saf olmalıdır. Yani birbirlerine karşı üstünlük sağlamak gibi bir durum söz konusu olmamalıdır. Birbirlerine dikkatli ve düşünceli davranmak, söyledikleri her kelimeyi tartmak önemli aralarında. Hem koç hem de yengeç son derece sorumludur. Ee, sorumluluk alırlar ancak koçun sıklıkla empati sınırlaması olduğu kabul edilir. Yani empati kurma yeteneği çok yoktur Koç burcunda. Yengeç burcu ise gerçekten çok empatik. Ee, kabuğun altını hani böyle hani Yengeç burcunun kabuğu vardır ya, o kabuğu aşmaya gelince arkadaş canlısıdırlar birbirleriyle. E, aynı zamanda ateşlidirler ve arkadaşlıklarına karşı büyük arzuları vardır. Kendi inceliklerinden korktukları için sınırları aşırı... Yerimden zıpladım, yemin ediyorum korktum.
Ee, nerede kalmıştık? Korktukları için sınırları aşırı katı olabilir. Özellikle e, ikisinin de. Ve bazen zalim de görünebilirler buna karşı. Duygulara karşı yaklaşımları farklı görünse de birbirlerinin derinliklerinin farkındadırlar. Ve çoğu zaman birbirlerine bu konuda değer verirler. Ee, Koç kişinin yorgun yoğunluğuna, bağlılığına ve güvenilirliğine büyük değer verirken yengeç mantıklı ve dengeli kalma kapasitesine, mücadele ettiği özelliklere ve psikolojik dengeye önem verir. Eğer başarılı olurlarsa kesinlikle başka bir arkadaştan memnun olmayacaklardır. Ee, ikisi eğer anlaşırlarsa, bir ilişkiye bir başlarlarsa sonra hayatlarında e, üçüncü bir kişiyi Üçüncü bir kişiyi demeyelim de şimdi mesela şöyle anlatayım ben size. Koç burcu ile Yengeç burcu birlikte oldular. Birlikteliklerin e, çok iyi, çok uyumlu olduğunun farkına vardılar. Sonra bu çift ayrıldığında yeni bir ilişkiye başlamakta çok zorlanırlar. Çünkü herkes de aynı duyguyu, aynı e, şeyi, aynı farkındalığı, aynı birlikteliği ararlar ve bulamazlar. Dolayısıyla eğer olursa Koç ve Yengeç gerçekten çok iyidir diyebilirim size. Koç ve Yengeç burcu anlaşabilir mi? Öğrenmiş olduk. Ee, bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.